Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor: ve hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Şuara Suresi seksen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur: Allah'tan afiyet isteyin. Çünkü afiyetten daha değerli bir şey insana verilmemiştir. Tirmizi. Ya Rabbi, bedenlerimize sıhhat, gönüllerimize huzur, ömürlerimize afiyet ihsan eyle. Bizi hastalıklardan, dertlerden, kederlerden uzak eyle. Ya Şafi! Şifa veren sensin. Rahmetinle hastalara şifa, dertlilere deva, yaralılara merhem ol. Sevdiklerimizi sağlıkla kuşat, ailelerimizi afiyetinle mamur eyle. Ümmeti Muhammed'i hastalıklardan, salgınlardan,